Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Suat Furkan IŞIK. Şimdi bir habere tefekkür ederek nefislerimize Allah'ın varlığına ve birliğine iman ve itaat etmesi gerektiğini hatırlatacağım. İnşallah bu haberden ibret alıp siz de Allah'a hakkıyla iman edip ona itaat ederek kurtuluşa erersiniz. Konya Aksaray yolunda seyahat ederken bir olaya şahit olan birisinin hikayesini anlatacağım şimdi size. Bugün Konya Aksaray yolunda ilerlerken upuzun bir kuyruk gördüm. En az 50-60 araba arka arkaya sıralanmış, hem sağ şerit hem sol şerit. İnsanlar o 100-150 kilometre hız ile giden arabaları umursamadan otoyoldan geçmeye çalışıyor. Merak ettik durduk, acaba kaza mı var diye. Sağ tarafta bir kavun tarlası var. İçinde insanlar cirit atıyor. Kiminin elinde poşet, kiminin elinde çuval, kiminin kucağında 3-4 adet kavun. İlk başta işçiler sandık. Fakat yoldan geçen insanlarmış. Birini durdurduk, sorduk ne oluyor diye. 3-4 araba durup almaya başlayınca gören herkes durmuş, ne de olsa bedava. En lüks arabasından en hurdasına, en büyüğünden en küçüğüne herkes doldurmaya çalışıyor. Bir tane transit vardı, arkasına pazara gider gibi doldurmuş. Birisi arabasının önüne oturmuş, hiç görmemişçesine kesip yiyor. İlk başta tarlanın sahibi gelmiş, başa çıkamayınca bırakıp gitmiş dediler. Daha sonra yola tekrardan çıkınca bir traktör gördüm. Tarlanın sahibiydi. Arkasına pulluk takmış, kornaya basarak leşin etrafına üşüşmüş sinekleri dağıtmaya çalışır gibi dağıtmaya çalışıyor. Fakat kimsenin umrunda değil. O an o adamı öyle görünce içim cız etti. Kanım çekildi. Adamın bir yıllık emeği. Ter döküyor, ne stresler çekiyor, sulaması ayrı dert, dön vuracak mı, dolu vuracak mı onu düşünmek ayrı dert. Çalışıyor, çabalıyor, büyütüyor ama işin sonunda birileri gelip emeğinin üstüne konuyor. Ben o an o insanlardan tüm her şeyimle nefret ettim. Keşke bir tır gelseydi de o sıralanan herkesi altına alıp ezip gitseydi. Ben gözüme inanamadım. İnsanlar nasıl bu kadar umursamaz, acımasız. Gelene kadar tek kelime edemedim. Aklım kalmadı. Ne desem az kalıyor. O adamın emekleri, hakkı, her şeyi boşa gitti. Elimden şu anda sadece buraya yazmak geldi maalesef. Ey arkadaş! Birkaç nesil önce sen birisinin tarlasından bir şey almaz, alamaz, haram olur derdin, sakınırdın. Çok ihtiyacın olsa aldığın şeyin bedeli olarak bir altını sahibinin göreceği bir yere takardın. Neydin, ne oldun ve bu vahim halinle ne olacaksın be arkadaş?
Hani her meselede bize akıl verirdin ya, Allah kul hakkıyla gelmeyin yanıma der diye vaaz verirdin hepimize. Rotan, aksın kaymış senin İslam'dan, Allah'tan. Nefsini ve arzularını ilah edinmişsin. Saldırıyorsun ona buna hunharca arkadaş. Ne yapacağız senle? Artık nasihat de dinlemiyorsun sen arkadaş. Cehennemin yakıtı mı olmak istiyorsun? Vah sana arkadaş. Dinle Rabbinin Nisa suresi 29. ayetle arkadaş. Ey iman edenler! Karşılıklı rızaya dayanan ticaret hali müstesna. Mallarınızı batıl, haksız ve haram yollar ile aranızda yemeyin. Tövbe et şimdi günahlarına. Haramzade olma arkadaş bir daha.